Bak bak çekiyorum.
Yaktı.
Yaktı. Bir daha yakıyor.
Var ya.
Bir daha yaktı.
Abi. Bu kadar çakmakla hemen nasıl alev alıyor?
Baba bir daha yakıyor bak bak. Bu bilinçli yapılan yangın değil mi?
Gidiyor.
Bak ileri gidiyor, ileri de yakacak şimdi.
On bir yakacak.
Bak yukarı çıktı. Şimdi yukarı da yakacak. Orada yaktı. Evet orada yaktı. Oğlum nasıl yanıyor ya? Orada yaktı bak yine.